Merhaba arkadaşlar. Az önce paramın o kadar fazla olduğuna bakmayın. Çünkü az önce bu videonun birini çektim. Herhalde bu videoyu ben yayınlamadan veya yayınladığım zaman, yani daha video yüklenirken veya video yüklenmeden önce biri yüklenmiş olacak kanala. Sonunda küçük bir hikaye anlatmıştım. Onu da görürsünüz. Yakıt alalım. Zaten birinci bölüm tekrarı bunun. Her şeyi izlersiniz. Dokuzuncu gündeyim. O videoda şuraya kadar gitmiştim. Benzinliğe bir türlü giremedim. Ama şimdi benzinimi biraz daha yükselttiğim zaman, bir de turbomuz var. Zaten kısaca söyleyeyim, birinci bölümde ilk başta ben bunu yazlıkta çok oynardım demiştim. Zaten hikaye dinleyince videoyu, video biraz kısa oldu birinci bölümü çünkü depolama alanım dolmuş. Eskilerden bir video varmış. Onu silmeyi unutmuşum. Yayınlamayacaktım. O yüzden gidiyoruz. Yakıt tükendi dediği. Yakıt tükendi. Vaa! Ekstra güç tükendi. doksan üç lira. Ekstra güç. Şu altmış dörtlüğü hiç yükseltmemişim. Şimdi turboyu birazcık daha aldım. Bu sefer galiba tam gaz gideceğiz. Şurada durmasam şuralara kadar gideriz neredeyse. Şu an gidiyoruz. Yakıtımız da var biraz daha. Ben şurayı hiç sevmiyorum. Boşu boşuna benzin harcıyor. Yakıt tükendi. Vay. Ya of. Bu sefer gene erken oldu ya. Yani arkadaşlar yükseltmediğim şeylere takılmayın. Çünkü on birinci gündeyim. Hala şuraya gidemedim. Herhalde on ikide gideceğiz. Arkadan Lario <laughs> diye şarkı geliyor. Kardeşim Hulem şey yapıyor. Telefon seyrediyor. <laughs> Allah, annemin eski telefonunu kullanıyor da.
Yakında belki telefondan... Aha bakın. Size ne diyeceğim. Benim P C'm var, yani bilgisayarım var. Belki ondan da gelebilir. Bulem'in Bulem'e tablet aldıklarında bana o telefonu verebilirler. Ee, şu an bilgisayarım babamın iş yerinde saklı saklı bekliyor. Üçüncü sınıfı bitirdiğimde belki P C'de de kanal açarım. Telefonda da açabilirim. Yani üç tane kanalım olsun, ne olacak ki? Hem P C'de daha iyi oyunlar var. Neyse. Oh. Yavaş yavaş galiba o. Arkadaşlar ben yedi yirmi dört tabletteyim ya. Hatta yedi yirmi beş olsun çünkü saat sıfır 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 iki nokta üst üste sıfır sıfırda bile ayaktayım. <laughs> Tamam. Bence yetişiriz bu sefer. Oh! Benzinliği açtık. Ama geldik benzinliğe. Oh! Sonunda. Oyun oraya kadar kaydedildi. Artık oradan baş. Reklam. Ne yapıyorsun abi? Neyse bu oyunu da yükleyelim. Videosunu belki çekeriz. <laughs> Şu an kullandığım uygulamayı silmem gerekiyormuş. En sevdiğim oyunlar. Tabii ki de e, video çekmek için silmeyeceğim. Ne yapsam? Benzin en önemlisi zaten. Benzinsiz yapamam. Gidiyorum. Neredeyiz? Az bir şey kaldı. Şey olmama. Bir benzin olmama. Bir benzin olduğumda zaten max. Diğer araba. Her şeyimi maxlayacağım. Kaç bölüm olursa olsun maxlayacağım her şeyimi. Bu arada oyun videosundan sıkılanlar oluyordur. Çok oyun videosu çektiğim için. O yüzden abone olup like atmadığınızı biliyorum ama beni sevenler lütfen bir abone like.
Kaldım. Çat. Çok yavaş güçlendirici çalışmıyor. Tanım. Arkadaşlar arkadan bir ses geliyor. Kardeşimin sesi, bir dakika. Birazdan soracağım. Patlatalım. Puh. Bam. Neden değil mi? Kuzenim gelmiş. Ama burada durmayacak galiba. Güçlendirici takalım bir tane daha. Yok, arkaya da güçlendirici geldi. Miş. Oh. Bir dakika arkadaşlar. Burada bekliyorum. Derken yok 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 bekleme. Yoksa kaybedeceğiz. Puh. Bam.
Tamam, haklısın.
Şimdi dedim. Gidiyorum. Aynı yere gitmek üzereyiz. Şimdi bakalım arkadaşlar videomuz yüklenmiş mi? Tamam baktım yüklenmiş. on dakikadan az yapmayacağım bu videoyu.
on dakikadan az yapamam. Hayır. Biliyoruz arkadaşlar. Hadi on dakikadan on yirmi saniye fazla olsun. Sorun yok. Derim. Burada gene mi duracağım? Evet. Yakıt tükendi. on dakika kırk saniye olsun, bekliyoruz. Hatta arkadaşlar hiç oynamadığımız bir oyunu da oynayalım. Mesela